Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTürk'e abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Yine ince ve önemli bilgilerle birlikte videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, sağ üst köşede görmüş olduğumuz şurası şöyle. Bu bizim lokalde çalıştıracağımız blockchain. Özel bizim kendi blockchain'imiz. Burada 8555 portundan bağlanıyorduk dikkat ederseniz ama bu kez 8556'dan bağlanacağız. Bunun sebebi 8555 portunu Ganache'ın kullanması. Bir porttan bir program çalışır arkadaşlar. Ganache'ı da kapatmayacağım. Arkada kalsın. Sağ alt köşede ise demo klasörümüzün içerisindeki Keystore klasöründeyiz arkadaşlar. Herhangi bir hesap ve adres yok. Sol tarafta Chrome ve konsolumuz açık. Herhangi bir hata alırsak oradan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, şuradan da önerileri açsak mı ya? Gerek yok. Neyse. Öncelikle bir script 2.src diyelim. Node modules içerisinden web3 dist ve web3 min.js'i projemize dahil edelim. Script komutumuzla işleme başlayalım. Şuradan da blockchain'imizi çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi burada benim yapmak istediğim bir adres oluşturmak. Const web3 eşittir new web3 diyelim. Ve buraya gelelim. Diyelim ki HTTP özel blockchain'imize bağlanalım. 8556 portundan. 127 001 8556. Bu arada HTTP ADR komutunu şurada arkadaşlar 127 001 yaptım çünkü lokalde çalışıyorum. Dedim ki web3 8556'dan bağlan. Şöyle bir çalıştıralım bunu. Ne yaptık? Güzel bir hata aldık. HTTP 2 // koymamışız. Şu an bir hatamız yok. Yani şöyle bir test edelim. Web3 nokta versiyon diyelim. Versiyonumuz da geldi. Şu an özel blockchain ağımıza bağlandık. Şimdi benim yapmak istediğim burada arkadaşlar, blockchain ağında bir adres oluşturmak istiyorum. Fakat personel API'ni kullanarak. Şimdi personel API'ni kullanarak bir adres oluşturacaksam, bir account oluşturacaksam bunu not edelim arkadaşlar, unutmayalım. Bu get düğümünün blockchain'in çalıştığı hangi düğüme bağlıysak orada adres oluşturacaktır. Yani örnek veriyorum.
SatoshiTürk.com cüzdanı var. Geldim cüzdanda adres oluştur dediğim an, butona bastığım an Satoshi Türk sunucularında benim Keystore dosyam, yani özel dosyam Satoshi Türk sunucularında barınacaktır. Yani benim müdahale hakkım yoktur arkadaşlar, site yetkilileri bana verene kadar. Bu yüzden bunu bilelim. Bu güvenlik önlem için çok önemli bir durum. Şimdi ben sol tarafta hesap oluşturduğum zaman sağ tarafta bir adet hesap oluşturuldu diyecek ve bunun yolunu gösterecek. Burada da dosyamız oluşacak. Şimdi gelin bunu yapalım. Web3 diyelim. ETH Personal API'ni kullanacağım. New Account diyeceğim ve buna bir şifre belirtin diyor. Şifremi de satoshitürk.com yapıyorum. Sonra bir promise döndürdüğü için bunun da detayına girmeden hemen console.log diyelim ki ekranda göstersin bize konsolumuzda adresi. Kaydettiğim gibi çalışacak. Bakın dosya oluştu. Bana oluşturduğu adres burada. Bakın burada 0x70, dosyamızda sadece 70, 0x'i koymuyor biliyorsunuz önceki videolardan. Adresimizi oluşturdu. Fakat şöyle ben kaydettiğim an bir bekleme süreci var. Kaydettiğim gibi saymaya başlayacağım. 1, 2, 3. Yani 3 saniye içerisinde, bazen 2 saniye içerisinde bir süreç var burada ve ben kaydettiğim zaman şurada görüyor musunuz ne oldu? Burada iki kez ne yaptı? Adres oluşturuldu. Keystore burada. Yani artık şu başka sunucularda saklanan dosyalar bana sadece adresi verdi. Doğal olarak ben bu adrese para yatırabilirim. Bu adresi kullanabilirim. Gerekirse bu adresten para çekebilirim, gönderebilirim, her şeyi yapabilirim. Fakat hiçbir zaman güvende değilim. Neden? Çünkü Keystore dosyam başka sunucularda olabilir. Bu yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Projemize göre şekillendireceğiz. Bir borsa scripti yazıyorsak borsa scriptinde HD Wallet kullanabiliriz. Neden HD Wallet? Şimdi eğer ki bir personel API'ni kullanarak üyelere adresler verirsek her üyenin harici olarak Keystore dosyası oluşur. Binlerce üye olduğu zaman bu binlerce Keystore dosyasını kontrol etmemiz de imkansız hale gelir. Doğal olarak ne yaparız? HD Wallet kullanırız. Projenin tasarımını projeye başlamadan önce güzel bir şekilde yapmalıyız arkadaşlar. Bu örnek bir bilgi olsun. Şimdi ben aynı şeyi 85 55 diyorum ve Ganache'ı seçiyorum. Bakın Ganache'da hemen ne yaptı? Şöyle gelelim loglara. Oluşturdu. Kaydettiğim gibi hemen en aşağı inelim. Hatta bakın şurada. Burası blok bulduğu için 3 saniyede bir yenileniyor. Şurada ben tekrar şuradan F5 yapacağım. Buraya düşecek. Bakın personal account geldi. Şimdi Ganache eskiden CLI olmadan önce bu komutta da sorun vardı. Ne oluyordu? Kullanamıyorduk. Fakat artık Ganache tam bir blockchain'i sanal olarak çalıştırdığı için bu komutu Ganache üzerinde de kullanabiliyoruz. Fakat burada göremiyoruz arkadaşlar. Çünkü onu arka planda oluşturuyor.
Pek de ihtiyacımız yok zaten. Ben bunları bilelim diye söylüyorum. Başka bir durum Infura. Infura'ya girelim. Infura'yı da ben kullanıyorum arkadaşlar yer yer. Zaten giriş yapmışım ben Infura'ya. Dashboard'una gelelim. Şurada şunu bir kapatalım. Benim testnet'te çalışan, bugün bir istek attığım API'm var burada. Testnet üzerinde çalışıyor. Project Settings'e girelim. Mainnet değil, Ropsten ağına bağlı HTTP protokolünden API'mi kopyalıyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Infura üzerinden aldım. Infura ne yapıyordu? Bizim adres oluşturmamızı vesaire bunları nasıl söyleyeyim size? Aracılık yapıyor. Yani blockchain düğümü çalıştırmamıza gerek kalmadan kontratlarımızı falan deploy edebiliyoruz. Birçok şeyi yapabiliyoruz. Şimdi Infura'yı çalıştırdım. Kaydettim Infura'yı. Geldim şuraya. Hatayı aldım. Infura ne yapıyor arkadaşlar? Bakın burada diyor ki şu yani personel account komutuna izin vermiyor arkadaşlar. Bunu neden yapıyor? Bunu şundan dolayı yapıyor. Çünkü biz eğer account oluşturursak Infura sunucularında kalacak. Infura'da ne yapıyor? Burada tabii güvene dayalı bir servis olduğu için buna izin vermiyor arkadaşlar. Şimdi bununla birlikte söylemek istediğim başka bir şey var mı? Bunu kapatalım. Bunu gördük. Infura'ya bağlanamıyoruz. Yani Infura üzerinden birçok işlemi yapabilirsiniz. Fakat bunu yapamazsınız. Aa evet, önemli bir tane daha bilgi vereyim sizlere. Send transaction var arkadaşlar. Yani bir Ethereum gönderme. Buraya afaki yazdım öyle. Bunu da Infura'da kullanamazsınız. Bunu Infura'da kullanmanız için sizin private key'iniz Infura veri tabanında olması gerekiyor. Doğal olarak Infura bunu istemiyor. Güvene dayalı olduğu için. Sizin diyor bunu diyor önceden imzalayıp öyle istek atmanız lazım diyor. İmzalama işleminde send transaction değil de send raw transaction'la yapılıyor. Yapacağız bunu da zaten eğer işimize yararsa Infura videolarda yaparız. Elimizden geldiğince unutmazsak hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Infura'da bazı şeyler kısıtlı. Bunun için de tabii çözümler var. Yani Infura'yı kullanmak zorunda değiliz. Gerekli yerlerde kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.